Merhaba arkadaşlar. Bugün Atlas'ın çiftlik traktörüyle oynuyoruz. Merhaba Atlas'cığım, nasılsın?
İyiyim.
İyi olmana sevindim. Hadi bakalım Atlas, traktörünü çalıştıralım arkadaşlar. Bebeğe otur traktörünü anneciğim. Hadi bakalım otursun bebek anneciğim buraya. Atlas ve çiftlik traktörü geliyor. Hadi bakalım Atlas. Aa, çok güzel Atlas. Harika. Çok beğendim çiftlik traktörünü anneciğim. Hadi bakalım burada dur. Ben alacağım meyveleri alayım. Ee, manav amcacığım, çilek var mı çilek?
Tamam. Tamam.
Verir misin bana bir tane çilek?
Al.
Aa, teşekkür ederim. Çileğim burada. Sepete koyalım. Bunu sepete koyalım anneciğim. Ee, peki domates var mı?
Domates aldım. Çilek nerede?
Çilek burada sepetin içinde.
Anne.
Bak çilek burada anneciğim. Bu çilek. Atlas, domates verir misin?
Domates var.
Havuç, brokoli, muz,
Doriti. Muş.
lahana.
Merhaba. Rabanapkın. Rabanapkın.
Atlas, kornaya basıyorum, duymuyor musun?
Duymuyorum.
O zaman ben gidiyorum. Dur dur, meyveleri almadın. Atlas, diğer meyveleri de koyalım. Lahanamız burada, domatesimiz, mantarımız, havucumuz, muzumuz. Hadi getir anneciğim. Çileğimiz de sepetin içinde. Atlas sence bu sepeti taşıyabilir mi?
Susu.
Baksana kocaman oldu Atlas traktörün. Hadi bakalım anneciğim.
Ben buradan gideceğim.
Heh, bas anneciğim düğmesini, kendisi gitsin. Bas düğmeye. Evet, traktörümüz gidiyor Atlas, çok tatlı. Aa, biraz zorlandı ama. Atlas'cığım bak gidiyor traktör.
Ben içeri gideceğim.
Atlas getir o. Atlas ben geldim. Siparişlerimi bırakıp geldim. Şimdi de senin yanına geliyorum Atlas. Geldim işte.
Hemen oturunum.
Kornaya basıyorum. Duymuyor musun beni? Şimdi seni yakalayacağım Atlas. Neredesin? Atlas niye benden kaçıyor anlamadım arkadaşlar. Meyve sebze dağıtıyorum oysa ki ben ama Atlas benden kaçıyor arkadaşlar. Atlas kasana çarpıyor. Dıkş.
Gidiyor. Onu da mı koyacaksın anneciğim? Aha, Şimşek McQueen çiftçi traktörümüzün üstünde gidiyor arkadaşlar. Güle güle. Şimşek McQueen güle güle. <laughs> Gidiyor anneciğim tekrar. Koş yakala Atlas. Şimşek McQueen'i götürüyor. Koş anneciğim koş. Aferin sana. Takılacak orada. Geçti Atlas. Hadi bu tarafa döndür şimdi. Bravo sana anneciğim. Dikkat et McQueen düşmesin. Bebek düşecek sanki Atlas. Bebek düşecek gibi duruyor. Aa, çarpacak Atlas. Kaza oldu. Getir anneciğim. Atlas, bir şey isteyeceğim senden. Atlas, bu meyveleri sayar mısın bana?
Üç, beş,
Çilek. Hayır, sayılarını değil. İsmi ne bunun?
çilek,
Bu?
domates, havuç,
Evet, bu. Bu.
meyve, meyve, domates,
Brokoli. Ne? Brokoli. Tamam, söyleyemiyorsun. Bu ne peki anneciğim?
muz.
Bu ne anneciğim?
Ama bu ne?
Lahana.
Hala.
Evet. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi e, kornasına basar mısın?
Tamam. Bir domatesi de koyacağım.
Çok güzel şarkı çalıyor. Hadi biraz şarkı dinleyelim. Hay bebek arabayı kullanacak.
Ama bebek abi soramışsın.
Ama nereye?
Bu.
Kim kullanacak? Sen mi kullanacaksın arabayı?
Hı.
Tamam.
Bineceğim.
Bin bakalım, sığıyor musun sen koca adam? Ay Atlas sığmıyor.
Bineceğim.
Atlas sığmadın.
Bineceğim.
Ops.
Bunlar bitti.
Düştü anneciğim onlar. Hadi bir daha koyalım. O zaman düğmesine bas, kendi gitsin araba. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye yap Atlas.
Bye bye.